Makinenizi bir Calgon'dan daha iyi ne korur? İki Calgon. İkili paket bu ay indirimli.
O kadar aradık, tam da hayalimizdeki evi bulduk. İyi de şimdiki evimiz satılana kadar o güzelim evi ya başkası alırsa, sorusu aklınızdan çıkmıyorsa, evden eve yeni nesil ev kredisi İş Bankası'nda. Ev İş Bankası ile alınır. Bugün, yarın, daima.
Ve Eti Soho baştan başa yenilendi. Şimdi yoğun nugası, çikolatası ve karameliyle baştan çıkarıcı. Tam hayalinizdeki gibi. Yeni Eti Soho.
Bembeyaz yeni havluna gel bakalım.
Ne güzel.
Hafif bej. Gri mi?
Olamaz.
Beyazlar neden beyaz kalamaz ki?
Aslında kalabilir. Tursilmatik Oksi enerjiyle beyazlar defalarca yıkamadan sonra bile bembeyaz kalır.
Yeni gibi, bembeyaz. Üstelik taze kır çiçekleri gibi kokuyor.
Tursilmatik Oksi enerji. Akıllı seçim. Hı hı.
Yeni Magnum Infinity. %100 Magnum çikolatası ve içinde karamel dolgusu.
Asla daha azıyla yetinme.
Yeni Magnum çikolata.
Bu tertemiz görünen tuvaletin içinde mikrop ordularımız da ilerliyor. Haberleri bile yok. Buraları şey için şey etmek, işgal etmek için efendim. Kesinlikle. Böyle su gibi akıp giden temizleyicilerle bize ulaşıp öldüreceklerini sanıyorlar. Bunlar çok şey. Musluk suyu gibi efendim. Bununla bizi yenemezler. <laughs> Eyvah! Bu yoğun kıvamlı Domestos efendim kaçın!
Mikroplar yok olmadıkça temizlik bitmiş sayılmaz. Yoğun kıvamlı güçlü Domestos mikropları öldürür, %100 hijyen sağlar.
Ay kanal bir gün çıkıyor bir gün çıkmıyor. Dedim kızlar sıralısı yok mu bunun? Dediler D-Smart Neriman.
Hanım istiyor diye ta yöneticiye çıktım. Wow. D-Smart alalım diyorum yöneticiye. Aylık ödeme olmadan dijital platform sahibi olalım. Oho! Her kapıdan bir ses çıkarsa diyor. Konuya sıcak bakmadı. Eve gelince de benim burada hiç iyi karşılanmadım yani. İnsanları duydunuz. İsteyen her site ve apartmana D-Smart merkezi sistemi kurmak için müthiş bir ekip hazırladım. Arayın bizi, gelip kuralım sisteminizi. D-Smart'tan merkezi sistem kampanyası.
Lavabonuz tertemiz gözüküyor değil mi? Ama orada milyonlarca mikrop yaşıyor olabilir.
Süper, 5 yıldızlı otel gibi.
Oh, gece gündüz sıcak su var.
O zaman Domestos kullanın.
Domestos mikropları öldürür, %100 hijyen sağlar.
Posta Gazetesi'nden müthiş bir yazı dizisi. Kanserden korunmanın ve kanserle mücadelenin yolları. İstanbul Üniversitesi Onkoloji Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Erkan Topuz anlattı. Hangi gıdalar kanser riskini azaltıyor? Ailesinde kanser olanlar hangi testleri yaptırmalı? Alternatif tıpla kanseri yenmek mümkün mü? Kanser tedavisi sırasında hangi besinler tüketilmeli? Kanser 10 yıl içinde tümüyle tedavi edilecek diyen Profesör Doktor Erkan Topuz'un Posta Gazetesi'ne anlattıklarını kaçırmayın. Kanserden korunmanın ve kanserle mücadelenin yolları yazı dizisi yarın Posta Gazetesi'nde. Posta, Türkiye'nin en çok satan gazetesi.
En temiz görünen banyoda bile kireç zamanla kaya gibi sertleşir. Sabun kalıntıları ise köşelere tutkal gibi yapışır. Ama Cif Power Cream'in krem gibi güçlü formülü kirin içine nüfuz eder ve kiri yüzeyden söker atar. Cif Power Cream o kadar güçlüdür ki sıradan spreylere göre inatçı banyo kirini 2 kat daha iyi çıkarır. Yeni Cif Power Cream Banyo. Cif Krem'in gücü şimdi spreyde.
Onun peşinden git. Onu dinle. Ona güven. Ondan sakın vazgeçme. Yaşadığın her şeye kat onu. Bırak çarpsın. Bir başkası için hızlansın. Sevdiklerine yakın olsun. İster sıcacık sevgiyle dolu, ister taştan olsun. Ona çok iyi bak. Çünkü o, sahip olduğun en değerli şey. Besel, kalbini sev.
Bu küçük çocuğun büyük bir hayali vardı. En hızlı olmak. Bu hayalinden asla vazgeçmedi. Kenan Sofuoğlu. O şimdi bir dünya şampiyonu. Sıra sizde. Intel Centrino işlemci teknolojili Casper Nirvana. Hız tutkunları için tasarlandı. Casper, Türkiye'nin prestiji.
Red Bull kanatlandırır.
Makinenizi bir Calgon'dan daha iyi ne korur? İki Calgon. İkili paket bu ay indirimli.